2025 tayfa güncel burs duyuruları her gün gelmeye devam ediyor. Yenileri gelmeye devam ediyor. Bu konuda sahte siteler de çok fazla sevgili arkadaşlar. O yüzden sizlere güvenilir iki siteden bahsedeceğim. Bu iki siteden burs başvurularını takip edebilirsiniz. Burs duyurularını. Ben de zaten bu ikisine bakıyorum. Bunların Instagram hesapları da var. Oradan da takip edebilirsiniz. Instagram kullanıyorsanız. Birincisi bursumcepte.com sitesi sevgili arkadaşlar. Buradaki burslar güncel ve güvenilir burslardır. Başvuru şartları, başvuru detayları ve başvuru linkleri de sitede mevcut. Aynı zamanda dediğim gibi Instagram hesabı da var. Bir diğeri de günceleğitim.org sitesi. Bu sitede de yine güncel ve güvenilir burs ilanları yer alıyor. Aynı şekilde Instagram hesabı da var. Güncel bursları buradan takip edebilirsiniz. Çünkü çok fazla sayıda var. Diyorsunuz hani hocam siz paylaşmıyorsunuz güncel bursları diye. Yani hangi birini atayım? Pek çok burs var sevgili arkadaşlar. Bu sitelere günlük olarak girip bakın. Oradaki burs ilanlarını, duyurularını, yani size şartları uyuyorsa, şartları karşılıyorsanız o burslara başvurabilirsiniz. Bunlar KYK bursu almaya engel değil. Ama bazıları KYK bursunu istemiyor. Onlara da detaylarına da bakarsınız. KYK bursunu etkileyen burslar devlet burslarıdır. Onun dışında bu vakıf bursları KYK burslarını etki etmiyor. Bunu da söylemiş olalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.